Pek muhterem ve mümtaz ağabeylerimiz 30-40 sene evvel Necip ve Mualla Üstadımız Hazreti Bediüzzaman'ın yakınında bulunarak mukaddes Nur-u Kur'an hizmetine sebatla devam etmişlerdir. Şeraitin ağırlığı ile bir zerre hizmetin bir dağ hükmünde olduğu dehşetli devirlerde nur hizmetinden Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri ile beraber cansiperhane bir fedakarlıkla ayrılmamışlardır. Bütün zahmet ve meşakkati Üstadımız ve onlar çekmişlerdir. Serbestiyet içinde hizmet görmeye çalışan bizler o mücahit ağabey ve ağabeylerimizin hizmetçileri olarak Risale-i Nur'un neşrinde ve hizmetinde azami bir ihlas ve sadakatla muvaffak olabilirsek Rabbi Rahim'imize namütenahi hamdü senalar ederiz. Belki yeni gelen kardeşlerimiz bunlardan pek haberdar olmazlar. Fakat eski kardeşler şey yaparlar, öğrenmek isterler. Aziz Sıddık kardeşlerim, bizler Risale-i Nur'un hiç ender hiç olan hakir ve kusurlu hizmetkarlarıyız. Muvaffakiyetimiz ancak ve ancak Nur şakirtlerinin şahs-ı manevisinin himayeti, himmeti ve kuvvetiyledir. Biz Nur şakirtleri öyle bir şahs-ı manevinin kudreti ve hıfzı altındayız ki bu kuvveti ve kudreti bütün dünya dinsizlerinin maddi kuvvetleri, atomları, füzeleri toplansa yine mağlup edemezler ve edememişlerdir. İşte 40 sene buna şahittir. Bulutlar bomba yağdırsa, denizler donanmalarla toplar fırlatsa, yerler yanar dağlar fışkırsa, asrımızın Hizbullah ve Hizbül Kur'an'ı olan Nur şakirtlerini ve Nur şakirtlerinin şahs-ı manevisini yine mağlup edemezler ve edemeyeceklerdir. Bu sır ve bu hakikatin hükmüyle Risale-i Nur'daki harika ilmi kudret ve kuvvetledir ki bugün Risale-i Nur en hakim ve hükümran bir devre ve safhasını idrak etmektedir. İngiltere'de bir gazete yazıyor ki 5-6 ay evvel mektup geldi. Risale-i Nur'un ve Nur talebelerinin muarızlarının elinde bütün maddi kuvvetler ve maddi imkanlar olduğu halde, Risale-i Nur talebelerinin de elinde maddi imkanlar olmadığı halde 40 seneden beri Türkiye'de nurculuk cereyanının önüne geçilememiştir. Şimdi nurculuk Türkiye'de en hakim ve hükümran bir devre ve safhasını idrak etmektedir diyor. Yani nurculuk demek bugün aynen Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zamanında sahabe-i kiram hazratı imana, İslamiyet'e, dine nasıl hizmet etmiş? İşte o hizmetin bu zamanda bir numunesidir.
Hem de nurculuk demek, yani Risale-i Nur'u okuyanlara verilen bir isimdir. Risale-i Nur mesleki ise Cadde-i Kübra-i Kur'aniyedir. Yani doğrudan doğruya iman, doğrudan doğruya İslamiyet, doğrudan doğruya Kur'an ve iman yoludur. İnsan Risale-i Nur'u okuduğu zaman Kur'an yolu nasıldır, iman İslamiyet yolu nasıldır, onu öğrenir. Yani netice itibariyle Risale-i Nur, Kur'an ve iman yolunu ve Peygamberimizin sünnet-i seniye yolunu gösteren bir rehber-i ekmel ve bir mürşid-i azamdır. Yoksa başka mesleklerde olduğu gibi hususi bir meslek, hususi bir meşrep değildir. İslamiyet içerisinde hususi bir meşrep veyahut meslek değildir. Doğrudan doğruya İslamiyet'i ders verir, İslamiyet'i gösterir. Biz nur şakirtleri öyle bir şahs-ı manevinin kudreti ve hıfzı altındayız ki, bu kuvveti ve kudreti bütün dünya dinsizlerinin maddi kuvvetleri, atomları, füzeleri toplansa yine mağlup edemezler ve edememişlerdir. Bulutlar bomba yağdırsa, denizler donanmalarla toplar fırlatsa, yerler yanardağlar fışkırsa, asrımızın Hizbullah ve Hizbul Kur'an'ı olan yine olan nur şakirtlerini ve şahs-ı manevilerini yine mağlup edemezler ve edemeyeceklerdir. Bu sır ve bu hakikatin hükmüyle ve Risale'deki harika ilmi kudret ve kuvvetledir ki bugün Risale-i Nur'un en hakim ve hükümran bir devre ve safhasını idrak etmektedir. Nur'un düşmanları olan dinsizler tam bir mağlubiyet içinde, yani komünistler tam bir mağlubiyet içinde çabalamakta, nurlar da kendi kendini aktar-ı cihanda haşmet ve azametle neşretmekte, galibane bir surette ilahi bir meşale olarak milyonlarca kimseleri nur-u iman ve nur-u Kur'an'la aydınlatmaktadır. Bizler ne bahtiyar nur talebeleriyiz ki, muhterem ve mümtaz mübarek abilerimizin ve milyonlarca nur kardeşlerimizin makbul ve müstecap dualarıyla daimi bir surette manevi kuvvetlere, yardımlara ve sevab-ı uhrevilere nail oluyoruz. Biz nur naşirleri, mukaddes hizmet-i Kur'aniye ve imaniyenin ihlaslı bir işçisi, halis bir hammalı olarak nur kahramanı abi ve kardeşlerimizin hizmetkarlarını yapmaya çalışıyoruz. Azami bir ihlas ve sadakatla muvaffak olabilmek, abilerimizin küçük bir kardeşi bulunabilmek, siz nur kardeşlerimize layık bir kardeşliği kazanabilmek için dergâh-ı ilahide gözyaşlarıyla hadsiz bir acz ve nihayetsiz bir fakr içinde yalvaran dilenciler hükmündeyiz.
Herhangi bir nur talebesine karşı bir tefevvuk, bir üstünlük hissi duymayı, aşağılık, izzet-i nefs beslemeyi, zillet-i nefs bilen, nurun parlak dersleriyle tenevvür eden halis nur şakirtlerinin hizmetçileri hüviyetindeyiz. Risale-i Nur, Kur'an ve imana yapılan hizmet, Risale-i Nur'la Kur'an ve imana yapılan hizmet, öyle mukaddes bir hizmet, öyle yüksek bir hizmet, öyle ilahi ve muazzam ve muhteşem bir hizmettir ki, sadece bir sene bu hizmette bulunmuş olanların ayakları bizlerin başı üzerindedir. Bu kutsi hizmette çocuk yaşta çalışanların dahi ellerini öpmek kalbimizden kopup gelen bir hürmettir.